Yepyeni bir Clash Royale videosundan hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün görmüş olduğunuz gibi yani yeni arenamıza çıkmanın vakti geldi. Elektrik Vadisi. Elektrik Vadisi'ne çıkıp abi şu elektro büyücüyü artık almak istiyorum. Ve elektro devi almak istiyorum. İki tane kart, müthiş kart. Elektro dev biraz iksir fazla ama yine de bir deste yapabilirim onunla ilgili. Çünkü hasarı baya baya yani yüksek. Yani şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. Ben şu anda mevcut destemle oynamak istiyorum. Çünkü bu bir geçiş dönemi. Farklı bir deste yapmayacağım. Hızlı bir şekilde çıkalım. Daha sonra buraya gelen şeyleri alalım. Ne geliyorsa fırsat paketi olarak arena değiştirdiğimiz için alalım. Bir de bir tane büyücü büyülü ah ha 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 ha. Allah belamı versin, bilerek yapmadım. Allah'ım ya, 40.000 altını çöp ettim. Madenci ne alaka? Madenci var mı? Ya üf. Şu anda var, o kadar üzüldüm, o kadar üzüldüm ki anlatamam ya. Madenci neredesin sen? Göremiyorum da. Lan. Ya abi ya. Var seviyesi gelse 4'ün birini almışız. Görüyor musunuz arkadaşlar? Şu anda var ya tamamen demoralize oldum arkadaşlar. Çok ciddiyim. Üf, toparlamam lazım kendimi. 11.000 altınım kaldı. Neyse inşallah altınla ilgili güzel bir fırsat paketi gelir de onu alırız. Biraz altınımız yerine gelir. Zaten geliştirme yapmayı pek düşünmüyorum şu aşamada. Hayırlısı olsun ya. Bir hata yaptık. Bu arada like atarsanız memnun kalırım arkadaşlar. <laughs> Belki moralim yerine gelir. Bu arada neredeyse seviye atlıyoruz. 10 seviye olmak üzereyiz. Hemen 10 seviye olmayacağım bu arada. Kart yükseltmeyeceğim. Hızlı hızlı seri galibiyetler alırsam çok mutlu olurum. Mağlubiyet almak istemiyorum. Umarım almayız. Biraz dikkatli, odaklı oynayayım bari. Yani şu anda çok odaklandım. Umarım <clears throat> kötü bir sonuç yaşamayız. Şöyle attım. Abicim niye böyle attım gerçekten bilmiyorum ama olsun, problem yok. Tutmazsa gider vurur bu arada. Ve teşekkür ederim. İyi bari, hem vurduk hem Pekka'yı aldık. Güzel. Arkadan şunu atalım. Önüne onu atıyor ve hacım ne haber? Selamun aleyküm. Aynen bende de var ondan. Hacı sen bayağı iksirin bol herhalde. Ne diyorsun? Bunları nasıl tutacaksın sen? Sabahtan 4 iksiri var mıymış lan? 2 tane yarasa gitti kuleye. 3 tane birden gitti. O kuleyi alır onlar var ya. Gerçekten bayağı iyi. Güzel. Adam iksirini çok fazla kullandı ya. Çok iksir harcaması yaptı. Tam sıkıntı yok. Güzel. Oradan fıçı atması çok gereksizdi bu arada yani. İyi ki tomruğumuz vardı bu arada. Yoksa o fıçı vurabilirdi bize. Ben şu taraftan bir Kara Prens'te çıkmak istiyorum hacım. Güzel başladık. Daha balonumuzu göstermedik bile. Kara Prens öyle gitsin. Cadıyı daha çıkartmadık. Kara Prens'i tutmak zorunda. Bıraktıysan alırım bu arada.
Keşke bırakmış bence ya. Umarım bırakmıştır. Fake atmıyordur. Çünkü bayağı bir iksir attım buraya. Ama tutması lazım sonuçta burayı. Bıraktığını düşünüyorum. Okey. Bence koç binicisini 13 level görünce ve savunmamı görünce bıraktı diye düşünüyorum. İşte koç binicisini 13 level yapmamın sebebi de buydu arkadaşlar. Yani rakibe gözdağı vermek, rakibi korkutmak çok önemli. Rakip psikolojik olarak dezavantajlı bir şekilde, yani mağlup bir şekilde başlıyor. Sonraki ödülümüzde bu arada görüyorsunuz arkadaşlar. Bundan bahsediyorum, az önce cümleyi kuramadım. Madenci girdi araya. 40.000 altınlık madenci. Şu. Sonraki ödülümüz bu. Gerçekten bu da güzel olacak. Oradan da bir tane madenci çıkartırsak hiç fena olmaz. Devam ediyoruz. 3 maçımız kaldı sadece. 3 maç üst üste alalım. Daha sonra teklifi alalım. Bu videoda böyle olsun. Yine uzun bir video atar mıyım bilmiyorum. 8 seviye ve 3300 kupalarda gayet iyi bu arada. Kardeşim kardeşim. Artık böyle yapıyorum ya ben. Koç binicisini böyle yapıyorum. Ve bunu yapıyorum lan. Bir arkadaşımız yazmış ki abi koç binicisi balonu aynı anda at demiş. Çok güzel bir saldırı demiş. Adam bir şey yapmıyor bu arada. Yarasalarla beraber bunu destekleyelim diyeceğim de. Çarpmaya attı bu arada oraya. Güzel. Ekstradan çarpma atmış oldu. Benim hoşuma gider acı. Ve bizim iksirimiz de böyle birikmiş oldu gerçekten. Ve hacı bunu beklemiyordun değil mi? Bence beklemiyordun. Çok güzel bir... Gerçekten koç binicisini böyle durdurmak güzel oldu. Kara Prens'le destekleyebilirim. Cadıyla destekleyebilirim. Bence bunu boş göndermeyeyim. Cadıyı arkasına atayım. Hem havayı hem yeri kurtaralım. Şu anda iksiri... Aha! Senin ne ara iksirinde oldu hacım? Helal olsun lan sana. Ama Pekka'yı orada eritmiş olacağız nereden baksan. Güzel olacak yani. Pekka'sız da savunamazdı zaten. Güzel güzel. Gayet iyi. Prensese hemen tomruk atalım da. Yani başımızdan savalım abi. Gerek yok şu anda uğraşmaya. Yine hacı aynı taktiği yapsam mı? Bence büyücü falan. Sen burayı tut. Ani atak yapmasına büyücü atacağını emindim bu arada. Ama oraya bayağı vuracağız. Büyücüyü alır mı lan koç binicisi acaba? Alabilirdi bu arada. Ve büyücü vurmadı ama ölecek büyücü gelmeden. Öldü, güzel. Yani bizim kullandığımız 10 iksir çıkarttık biz elimizden. Adam da 8 iksirle beraber savundu. Yarasalar. Yarasalar çok kullanışlı ya. Gerçekten. Yine 4 nereden baksan 400 hasar vurdu ama neyse. Kara Prens'le devam ediyorum. Bu desteğe çok hakimim ya. Bu deste benim. Ya şöyle bir şey yapsam ne olur? Şöyle. Bence hiç... Oo, prensesi yem ettik. Allah var ya, bir şey söyleyeceğim. Şöyle bir şey yapmak istiyorum ben. Cidden çok enteresan. Şöyle bir şey yapmak istiyorum. Geldi adam. Hacım şunu şöyle.
Oraya bak. Oha! Abi senin nasıl bir desten varmış böyle? Bence iyi. Ben bu desteğiyle oynamıştım lan bir ara. Çok troll bir deste bu. Bu adamı biz var ya bitireceğiz şu anda. Tam şu anda bitiriyor. Allah oğlum şu Pekka. Tamam balon gider hacı. Lan büyücüyü nasıl atabiliyorsun sen? Tamam alıyorum hacı seni ya. Orayı madem öyle savundun burayı nasıl savunacaksın? Yarasaları da buranın arkasına attım. Tamam bitti bitti. Son iksirini de alev topunu harcadı ve olay bitti şu anda. Evet. Güzel. Adam savunmak için elinden geleni yaptı. Kart seviyelerimizden dolayı kazandığımızı düşünüyorum. Adam elinden geleni yaptı bu arada. Ve bir maç sonra büyülü sandığı açıyoruz. Ondan sonra fırsat paketlerinden birini alıyoruz hacı. Bu arada ben kendi destemi size tavsiye edebilirim. Bence benim destemle oynayanlar vardır aranızda diye tahmin ediyorum. Güzel deste. Çok iş yapıyor. Şöyle bir şey yapsam ne olur? Hacım şöyle bir şey yapmak istiyorum ben bu arada. Tamam iki tane gitti oraya. Gitti. Bir tane yarasa gitti. Mükemmel oldu o. Bir tane yarasa gitti. Oradan da o gitti. Silahşörü alacağız biliyor musunuz? Oo, bir tane yarasa ne yaptı gördünüz mü? Nasıl bir çalışmak o? Oy, maç başladı bitti abi şu anda. Adam bence psikolojik olarak çok rahatsız oldu. 8 seviye 8 seviyeden hiçbir şey olmaz bence ya. Bu seviyelerde buraya kadar 8 seviye domuz binicisiyle beraber iyi çıkmış. Ana destesi mi acaba ya? Gerçekten merak ettim. Tamam çok güzel yem etti onu bize. Biraz yavaşlattı ama bir şey olmayacak. Orayı alıyoruz. Balon atsam ne olur? Bence çok kötü olur. Keşke atmasaydım. Güzel alev topu varmış elinde. Sadece balonu savunacak. Balon iki tane vurur mu? Bir tane vurdu. İkincisini de vur lütfen balon. İki vurdu. Çok çok iyi be. Sadece bir koç binicisi yollamamız yeterli olacak oraya. Sadece bu. Sen oraya doğru bir saldır. Problem yok benim için. Yarasalar. Ve yerden atılan kartlar için şöyle bir şey attım. Güzeldi. Çok iyi, hızlı, seri bir galibiyet daha. Bence iyi. Çok güzel ya. Tamam güzel. Ya bir klan açmayı düşünüyorum aslında da. Ya klan şimdi açtığım zaman şöyle problemler yaşıyoruz arkadaşlar. Siz de zaten biliyorsunuz bunu, bu arada büyülü sandığımız geldi. Klan açtığımız zaman şöyle oluyor. Klana giremeyen arkadaşlar, kulübe giremeyenler bayağı bir moralleri bozuluyor. Kulübün faydaları var. Bunu biliyorum ama herkese alamayacağımızdan dolayı çok da açmak istemiyorum. Ben mevcut kulüplerden birine girmek istiyorum. Kendi kulübüm olmayacak.
Bir kulübe girmek istiyorum yani, anladınız mı? Bu arada efsanevi maalesef gelmedi. Kulüp araştıracağım yakında ve son maçımız mı? Evet, son maçımız. 28 kupa yeterli. Umarım son maçımızdır yenilmezsek eğer. Oo, elektrik arenasını gördük ve gerçekten çok güzel bir ses efekti varmış. Elektrik arenasını gördük. Çok güzel. Bizim zamanımızda arkadaşlar, bizim zamanımız derken bayağı eski. 4-5 sene önce bu arena yoktu. Efsanevi arena vardı. Az önceki arena efsanevi arenaydı. Bu arena yoktu ya. Aynen güzel. Şimdi hacı şöyle bir şey yapmak istiyorum ben arkadan. Güzel. Hacı şunu dolarsa direkt olarak kafasına atarsak oradan onu, oradan onu alırız. O da gidip vuramadı ama problem yok. Güzel. Şu anlık sıkıntı yok. Adamın bayağı bir... Oo, bak bir şey söyleyeceğim. Cadıyı atmam lazım. Aynen. Cadıyı saklamam lazım. Elimde sadece bunlar için cadı var. Cadı çok önemli oldu bu maç için. Balonu atmayacağım. Dur. Şey yapmayacağım ya. İksirimi biraz tasarruflu kullanmak istiyorum. 11. arenaya geçeceğiz abi. Silahşör yeterli diye tahmin ediyorum. Büyücü attı. Kart seviyeleri güzel bu arada bu arkadaşın. Güzel. Kara Prens'i arkadan atsak. Silahşör mü büyücüm? Oo. Hacı dur. Kara Prens geldi bu arada. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Sıkıntı yok. Bence sıkıntı yok. Bir ona, bir de ona. Bir tane yedik. Güzel oynuyor bu arada. 8 seviye ama kart seviyeleri bayağı yüksek. Balonu atsam cadım varmış. Tam cadı atarken balon attık. Bu çok kötü. Bir tane vurur muyuz? Vururuz bu arada. Çok güzel vurduk bir tane. Bu çok iyi oldu bu arada. Şöyle bir şey yapmak istiyorum. Tamam. Önlerine bunun bir şey koyabilsek. Atıyorum mesela şunu. Alev topum var mı? Varsa tam atmalık ha. Çok güzel. Çok güzel. Şöyle bir şey yapmak istiyorum ya. Ve tabii ki bunu yapacağım. Bunu yapmadan duramazdım. Onlar onu görürken yarasalar iş yapar mı? Oy hacı, ama yemettin sen o elit barbarları. Ters taraftan balon atarım, iksirinin olduğunu düşünmüyorum. Güzel, yarasalara bak nasıl çalıştılar ya. Yani vurur mu? Vurmaz değil mi? Aynen. Şöyle atacağım abi cadı. Güzel güzel güzel. Cadı çok iş yaptı bu maç. Cadı olmasaydı var ya. Abi şöyle atmayı düşünüyorum ya. Artık sal da ikinci taçımızı alalım. Bir şey olmaz ya.
Alamadık. <laughs> Olsun. Arenaya atladık hacı. Bence çok iyi maçlardı. Çok iyi 4 maçtı. Ve abi şu anda 28 kupa almışızdır diyorum. 3399'da kalmadık. Çok iyi. Tamam, güzel güzel. Şimdi abi Elektrik Vadisi'ne çıktık, tamam mı arkadaşlar? Bu çok önemli bir arena benim için. Çünkü şu kart benim için çok iyi olacak. Cidden çok delikanlı bir kart. Şok birlikleri de güzel. Elektro ruh. Kıvılcım pek kullanmayı düşünmüyorum. Elektro ejderha fena değil. Tesla güzel kart bu arada. Ve Elektro Dev 8 iksire. Elektro Dev destesi yapılabilir. Aynı zamanda Elektro büyücü çoğu destenin içerisine sokulur ya. Gel. Oy, yine fırsat. Aa, 60.000 altın veriyor. Çok bak bayağı güzel. 6x değerinde çok iyi. 2 tane destansı, bir tane alıyorum ya. Ne açıklama yapıyorum. Görüyorsunuz zaten. Ve arkadaşlar 3 tane açıyoruz tabii ki şey. Bakalım hangi efsanevi çıkacak. Umarım elektro büyücü çıkar. Ve elektro büyücüyü ben gerçekten geliştirmeyi düşünüyorum. Tamam, 62. Bunları geliştirelim. Bunlar çok iyi olacak. Güzel. <laughs> Aklıma madenci geldi birdenbire bunu görünce. Bunu alıyoruz tabii ki. Ya bu Tesla'yı ben bayağı bir geliştireceğim arkadaşlar. Tesla çok iyi duruma gelecek ama Tesla'yı geliştirirsem 10. seviye oluyorum. Ben hemen 10. seviye olmak istemiyorum bu arada. Niye bilmiyorum. 9. seviyede takılmak daha hoşuma gidiyor. Ama oluruz herhalde ya. Tamam, sıkıntı yok. Bir dahaki videoda 10. seviye oluruz. Fırın yeni mi açıldı? Enteresan. Evet, tabii ki elektro devi alacağım. Bu çok güzel. Güzel soru. Abi ruh alacağım ya. Bir iksire bayağı iş yapan bir kart çünkü. Roket alacağım. Roket geliştirme şansımız hiç olmamışmış. Abi buradan golem alıyorum tabii ki. Golem destesi yakında gelir. Ama gece cadısına ihtiyacımız var golem için. O da 4600'lerde. Ve elektro büyücüyü veriyorsun değil mi? Hayır, vermiyor tabii ki. Ulan madenci bugün var ya gerçekten beni bitirdin madenci ya. Madenciye vereceğim acı çünkü elektro büyücü 20'de basılıyor. Hiç uğraşamayız. Ulan madenci bizi bitirdin ya. Gerçekten bugün bizi bitirdin ya. Çok güzel. Bence açılış güzel, güzel bir açılım. Elektro büyücüyü alsaydık çok güzel olurdu. Buz büyücüsünü, aha güzel. Buz büyücüsünü de alamadık. Elektro büyücüyü de alamadık. Dev Goblin güzel. Golem'e 8 tane daha verdi. Harika. Kara Prens çok iyi oldu. Çok iyi kartlar verdi şu anda. Ve buradan ne veriyorsun hacı? 6 tane daha. Pekka'ya. Tamam. Okey. Golem'e ne verdin ama ya. Golem'e ne verdin? Golem destesi keşke yapabilseydim. Şu anda var ya golem nereden baksan en az 9 seviye. Belki de 10 seviyeye basılabilir yani. Bas. Bitti. Her şey bitti. Vay be, 76.000. Güzel güzel, çok iyi. Bir kart seviyesini geliştirsem şu anda 10 seviye oluyorum ama bir dahaki videoda yapacağım onu. Bu arenada bir maç daha yapmak istiyorum. 3400. Bir dahaki arenamız ne bu arada? Görmek istiyorum şu anda. Bir dahaki arenamız Korkunç Kasaba. Burada da mezarlık var. Ve hayalet var. Çok güzel bir kart. Hayalet, mezarlık ve şu da çok güzel. Havada uçan varil var ya, adını unuttum. Siz yazarsınız yorumlara. O da çok güzel. Oy, Korumalar var burada. Harika bir kart. Korumalar ve şu. Bunların ikisi güzel. Zaten bunları saymıyorum. Bunlar harika. Çok güzel be. Abi çok iyi arena. Bir sonraki arena. Şunu çıkartmamız lazım. Burada çıkarttık bayağı. Burada sıkıntı yok. Burada tamam sıkıntı yok. Şuradan şunu alamadım ya. Bu çok iyi bir kart aslında. Hala efsanevilerimiz eksik. Gitti bize bugün yine eksik efsaneviler varken verdiği şeye bak ya. Eksik efsanevimiz var hacı. Niye veriyorsun ki bana onu? Evet neyse. Hacılar şöyle açmaya başlayıp bunu sıraya koyuyorum ve buraya kadar izleyenler için bir maç daha yapıyorum. Geçen videonun yorumlarına falan filan baktım. Video sonlarında ben genelde bu da sizin için falan filan diyorum. Buraya kadar izleyenler için falan filan diyorum. Ve çok memnun kalıyorsunuz. Ben de çok memnun oluyorum arkadaşlar size memnun ettiğim için. Cidden sarıyor yani. Sizler için de ooo çok yem oldu. Çok yem oldu. Neden böyle bir şey yaptın? Çok güzel oldu. Şöyle bir şey yapsak ani hücum. Ne yaparsın? He? Tomruğu tutuyorum. Güzel oynamadı bu arada. Olmaz. O yemez. Tamam tamam. Harika oldu. Harika oldu. Harika oldu. Tamam. Çok iyi. İskeletler de vuracak. O kule bizde. Ters taraftan hatta şey atmayı uygun gördü adam. Şöyle bir atıyorum. Yarasaları arkadan almak istiyorum. Aldım arkadan. Bir tane yarasa, iki yarasa gitti. Üç yarasa gitti. Lan bütün yarasalar gitti. Yarasayı arkama almıştım ben. Yapamamışım demek ki. Yapacak bir şey yok. Tamam. Problem yok. O kuleyi alamasak da hiçbir sıkıntı yok bizim için. Zaten rakip hata savuşturmak için attığım bir kartta o kadar hasar vermesi bile gayet memnun edici. Şu anda cadıyı şuradan atıyorum daha şimdiden. Kara Prens biraz yem olacak ama fark etmez. O devi oraya gelirken eritiriz zaten. Çok da güzel bir hata çıkabiliriz ama önüne atacağımız kart kalmadı. Güzel güzel güzel, harika. Abi çok kötü oynuyor ya. Baya baya hata yapıyor. Çok çok fazla hata yaptı bu arkadaş. Cidden. Cidden bayağı hata yaptı bu arada. Bir değil iki değil yani. Ta arkadan koç binicisi atacağım ha. Tamam. Hacı bir şey söyleyeceğim. Bu adamın saldırı kartı neydi? Ben hala anlayamadım. Ya saldırı kartı sadece hiç anlayamadım ha adamın saldırı kartını. Tamam çok güzel. Hacı bir şey söyleyeceğim. Orayı sen al ya. Vallahi bırakıyorum Mini Pekka'yı da. Mini Pekka. Tamam aldık. Cadı gördü.
Adamın saldırı kartı neydi? Ben çok merak ettim. Bakacağım destesine. Çıkarmasına izin vermeden maçı mı bitirdik sağlı sollu ataklarla bilmiyorum. Adam dumura uğradı resmen. Bir dakika. Ha pardon, devdi ya. Tamam. Özür dilerim. Devi attı zaten adam. Aklımdan çıkmış. Bir maç daha oynuyorum. <laughs> Bunu hiç kimse beklemiyordu. Ben bile beklemiyordum. <laughs> Bir maç daha oynamaya karar verdim. Ani bir şekilde. Oynayalım ya, bir şey olmaz. 3400 kupalara geldik ve gerçekten çok rahatız. Hala zorlanmadık. Devam edelim. Bunu beklemiyordum. Bunu böyle atacağım. Attım. Zıplama zıplama. Yanından geçmesine izin vermiyor lan. Oha. Çok güzel, olsun olsun. Vurur kuleye. Çok güzel. Ama zıplama. Ama oha, havada öldü. Var ya, bir şey söyleyeceğim. Fena hasar yiyebilirdik ha. Bu biraz şanstı. Balon atmayacağım. Balon atmak gibi bir projem var. Oy. Abi bir dakika bir dakika. Bir şey söyleyeceğim şu anda. Söyleyebilir miyim? Söyleyebilirim tabii ki. Abi ilk kez Kıvılcım'a karşı oynuyorum. Cidden şu anda Kıvılcım ama şey tutar değil mi? Aynen, kalkanı kırılacak zaten. Tamam. Bizde Kara Prens var. Kara Prens atmam lazım Kıvılcım'a. Kara Prens'i nasıl tutacaksın? Aa, senin ne ara 7 iksirin dolu lan? Oha. Şunu buradan atsak. Şunu buradan atsak. Hayır, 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 yanlış yaptım. Hayır, yapmadım. Güzel. Güzel güzel. Sıkıntı yok. Hiçbir sıkıntı yok. Ölmedi. Önlerine şunu bir atabilseydim. Kıvılcım var abi, dur. Ben bu maçı yenilebilirim bu arada. Ben bu maçı yenilebilirim. Haydut mu? Şaka. Güzel. Tam zamanında. Arkaya yarası atıyorum ya. Çok güzel. Çok güzel. Kıvılcım oradan alabilir miyiz? Hacım bir şey söyleyeceğim. Kıvılcım. Kıvılcımı lütfen alın ya. Kıvılcım var. Prenses. Şöyle bir atacağım. Allahu Ekber. Şimdi Kıvılcımı nasıl tutacağız değil mi? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ha, Kıvılcımı şeyle tutabiliriz. Mega şövalye ile tutabiliriz. Dur. Dur, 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 dur. Kıvılcım mega şövalye. Atıyorum. Gümbürt. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Mega şövalyemiz de vardı Kıvılcımı tutmak için. Tam güzel. Çok güzel yere attı. Dur orayı bir savunalım ya. Kule vurmuyor. O yüzden yarasaları buraya atmayı uygun gördüm. Şunu bir atalım. Abi barbarları nereye atıyorsun sen? Şöyle atacağım ya artık. Aynen. Problem hiç yok şu anda. O vurur. Arkadan da şunu atıyorum abi. İki kuleyi birden alalım. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Vur. Vur balon.
Kıvılcım'a karşı ilk defa oynadım bu arada ve iyi iş çıkarttığımı düşünüyorum. Kıvılcım'a karşı da bu deste iyiymiş. İlk kez karşılaştığım bir karttı. Korktum ama bu arada destesi bayağı iyiydi ya. Buz büyücüsü varmış. Abi oduncusu. Oğlum bu bir dakika bir dakika. Bu challenge yapıyordu bu adam herhalde. Bütün efsaneleri yığmış. Yanına da abi bu nasıl bir... Bu arada destesi gerçekten çok kötüymüş ama tehlikeli kartlar vardı bu arada. Yani ne olur ne olmaz hesabı sana veriyorum. Açılmadığın için. Bir maç daha yapıyorum. 30 dakika olsun bu bölüm. Ne olacak? Son maçım tamam. Bundan sonra daha yapmıyorum. Bundan sonra daha yapmıyorum. Buraya kadar izleyenlere her zaman yaptığımız gibi bir sorum olacak arkadaşlar. Clash Royale'i ne zamandan beri oynuyorsunuz siz? Yanlış yaptık. Bir tanesi patladı. Siz ne zamandan beri oynuyorsunuz? Kaç senelik oyuncusunuz? Benle birlikte başlayan Clash Royale var mı? Sorumuz bu. Evet. Adam bu arada 12 seviye prensesi var. O prenses Tomruk'la beraber alınır sadece. Bunu biliyoruz. Tomruk'u prensese saklayacağız. Bu garanti. Ama koç binicimiz var. Oha! Bir tane vurdu. Çok teşekkür ederim. Yarasaları atmak zorundayım. Oy! Hayır hayır dur. Bir dakika. Belki vurur diye düşündüm. Prenses, prenses, prenses. Abicim ama sen durmuyorsun. Prensese şey atacağım. Şunu atacağım. Bayağı vurdu adam, fark ettiniz mi? Oo, vurur. Çok güzel. Tamam. Oradan birazcık şey yap. Aynen. Şunu şöyle atacağım ya. Teşekkür ederim. Cadı bayağı çalıştı. Cadı bayağı çalıştı. Tam güzel. Onları da biraz şey yaptık. Harika. Tamam. Koç binicisini ona atıyor. Problem yok. Halledeceğiz. Şey yaptım ya. Aslında silahşörü kurtarabilirdim. Pişman oldum şu anda. Şunu şöyle atsam ne cevap verirsin? Prenses cevabı verirsin. Prensesi ben böyle alayım ya. Allah, tek atmıyoruz. Tövbe bismillah, bir dakika. Ay çok korktum şu anda. Birdenbire korktum. Prensese koç binicisini vermek zorundayım her seferinde. O şekilde atağa çıkacağım. Vurdu mu? Bir tanesi vurdu. Şöyle atıyorum.
Oğlum bayağı vurduk lan adama. Tamam güzel. Cadı. Harika. Şöyle 2. Şöyle 3. Oğlum sen neler yapıyorsun? Beni bitirdin ya. Prensese vurursun değil mi? Harikasın be sen. Şöyle atacağım ya sana. Şöyle atıyor. Allah. Onu almam lazım. Hayır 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 hayır. Oğlum avcının önüne de balonu hibe ettik. Abi net bunu atıyorum ya ben. Net yani. Oy elektrik açıldı lan. Alır alır. Koç binisi alır. Harika. Dönmedi şeyi. İskelet ordusu dönmedi. Onu fark ettim. Koç binisini direkt atmayı uygun gördüm. Güzel bir arkadaştı. İyi oynadı bence. Sadece prensesi yüksekmiş. İyi çıkmış buralara ya. Güzel. Bence iyi bir oyuncu bu. Ama saldırı kartı neydi lan bu adamın? Bir dakika. Saldırı kartı sadece bu muydu? Sadece onunla nasıl çıktın oğlum buralara? Nasıl saldırı kartı sadece o ya? Enteresan. Değişik adamlar var arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bu arada video benim şu anda gördüğüm kadarıyla 29 dakikadan gidiyor. Kaç dakikaya kısalır, nerelere keseriz gerçekten bilmiyorum ama yarım saatten beri şu anda oyunu oynuyorum ve yarım saatten beri gördüğünüz gibi üst üste kaçıncısı 21, 24, aynen. İlk maçımız bu değildi. Bu bir önceki maçtı. Gördüğünüz gibi bayağı galibiyet aldık. Neyse güzel. Umarım like atmışsınızdır arkadaşlar. Like atan elleriniz dert görmesin. Burada da bir önceki Clash Royale bölümü var. Arkadaşlar tıklayıp izleyebilirsiniz. Tabi bu arada Clash Royale seri seri. Clash Royale 1, 2, 3, 4, 5 diye gidiyor. Seriyi takip etmek için 1. 2. 3. bölümden gelebilirsiniz yeni izleyen arkadaşlarımız. Buradan da Clash Royale'in oynatma listesine tıklayıp buradan direkt takip edebilirsiniz arkadaşlar. Buraya her seferinde bırakıyorum. Buradan da kanala abone olabilirsiniz. Öptüm ya. Görüşürüz. Bye bye.